Evet arkadaşlar, şimdi söz verdiğimiz gibi tabletimizdeki oyunları tanıtacağız ve onları oynayacağız. İyi seyirler. Evet, Brawl Stars,
Araba anahtarları
Race Master, Tom, Tom iki, Tom, Tom iki, Real Car Parking,
Real Car Parking Multiplayer.
Extreme Motorbikes ve Offroad Car Master, Petrol Kafa. Ana, onu ben yüklüyordum. Yüklenmiş demek. Car Parking çevir. Çevir. Heh.
P E S iki bin yirmi bir. Ranging Bisiklet.
Ba- Bike.
Ranging.
Desert Riders. Slitherio olmazsa olmaz.
Tanki Zuba konuşan Tom.
Tanki. Evet. üç tane Tom var. Evet, şimdi Brawl Stars'a gir abicim.
Tamam, girdim.
Rahatsız etmeyi aldı. Davet etmesin kimse.
Rahatsız etme. Şimdi görmüş olduğunuz gibi Max.
Dur be abicim, şeylerimizi bir şey yapalım. Ya ne güzel laf. Şeylerimizi bir şey yapalım.
Nita on altı bit ve Jackie on yedi bit ve
Şimdi bir tutsana abicim. Ben <laughs> ben yapayım.
hmm.
Tamam.
Tamam. Tara, Crow, Dynamike, Penny, Bull, Ghost, Stu, Jesse, Luke, Colette, Daryl,
Colt.
Colt, Mortis, sekiz bit, Rosa, Belle, Barley, Tick, Carl, Surge, Gale, Rico, Brock, Ames, Shelly, Max, Edgar, B, El Primo, Bibi.
Şöyle.
Şunları çıkartalım.
Evet, kar.
Tamam.
Evet ya.
Ya. Hadi bakalım.
Hadi bakalım. Tek hesaplaşma oyna bence.
Tek tek hesaplaşma neydi? Zaten görevi varmış. Hadi bismillahirrahmanirrahim.
Başladık. Başarılar.
Yapalım. Evet.
Saklandı çalılara. Çakal.
Uh.
Hadi. Alırsın onu sen.
Oh, senin haline üzüldüm.
Kaç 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 kaç. Hadi. Hadi.
Yeah.
Basit. Turtle time. Max to max.
Aa, ses gitti.
Ses gidip geliyor arkadaşlar bu uygulamada. Anam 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 anam.
Nasıl ya?
Hayır.
on yedi.
Şimdi benimkini bir izleyin. Ben tabii kazanırım arkadaşlar. Tut Cihangir. Ben kazanırım.
Ama
Ben kazanacağım. Kazanacağım.
kimle oynayacaksın abicim?
Hangisi? Kimi seçsem? Sen sevmem. Bir de.
<laughs> Bence Daryl seç.
Hadi bakalım.
Bir şey diyeyim mi? Brawl Pass nasıl alınır? Onu söyleyin.
yüz altmış dokuz veya iki yüz kırk dokuz elmasla alınır. Net cevap. <laughs>
He, ay ne güldüm. <laughs> Ay ne güldüm yine. Ay, ay çok güldüm.
Ama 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 ama. Çekil. Ana a. Bunu saymıyorum. Bir daha oynayacağım. Bana ne?
Abi.
Bana ne? Bir daha oynayacağım. Çok saçma.
Peki.
Arkadaşlar şu an hemen söyleyin kimle oynayayım.
Yorumlara şimdi yazın. Daha doğrusu yüklemedik daha.
Dı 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 dı. Hadi bakalım. Ya
Abi bence Crow. Crow yakından çok iyi vuruyor ya.
yok.
En sevdiğim karakter Crow'lardan. <laughs> Crow'lardan.
Ana.
<laughs> Elmas kapıcı sevgilisi abi. Ekran gidip geldi.
Gidip geldi mi?
Abi yanında belki Xbox videosu çekeriz.
Anam.
Abi helal.
Ayva. Gerçekten ayva.
Oh ye.
Hı, hı.
Yapamazsın dedim ben sana.
Of, of.
Aslında tabii de.
Keşke Mortis seçseydim.
Bence de keşke Mortis seçmeseydin.
Gel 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 gel.
<laughs> Emoji koy.
Gel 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 gel.
Emoji koy. Emoji koy. Emoji koy. Emoji koy. Boşa attı. Ya boşa atılmaz ya. Bir kalenin önüne atılır ya bir ulti.
İyi izleyin.
Trick shot at bence.
Uf. Aslında düşüneceğim, düşündüğüm olmadı ama topu duvara doğru atıp ultimle duvarı kıracağım.
Yeah. Trick shot mıydı?
Ya ben Spike'ın aksesuarını hep Spike sanıyorum.
Neden öyle bir şey yap?
Gıcık oluyorum.
Ne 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 ne. Ne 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 ne. Çıktı çıktı. Uf. Mortis dibime dibime vuruyor.
Bir şey diyeyim mi arkadaşlar? He, belki de annemin telefonundaki hesap silinmeseydi bende Sprout vardı. Abim Lou'yu çıkartmadan da Lou vardı. Çok güzeldi ya.
Evet, şimdi size bir soru soracağım.
Ama şimdi hesap silindi. Dynamike'ım bile yok. Anca Brock'um var.
Bir dakika bir dakika. Ses gitti.
Bir şey, bir şey diyeyim mi? Yakışıklı Colt var bende. Abim sürpriz olarak bana onu yaptı.
Evet.
Yakışıklı Colt'um var. Bende beş yıl.
Biraz bekletmeme değdi ama.
Evet. Değdi tabii. Bir de bir de sürpriz olmayarak Jessie çıkardı. <laughs> Sürpriz olmayarak.
Sürpriz sayılır yine de.
Evet.
<laughs>
Ben de abime dedim. Aa ben, aa ben Jessie'yi ne yapayım? <laughs> Gol!
Basit. Hadi. Hadi hemen başla abicim. Crow.
Şaka şaka.
Oho, Crow.
Kuro olmaz.
Crow olmaz. Darli. Darli değil, Daryl.
Anam nani?
Nani nani nani. Nani ni nani ni nastanik. Nana. Nani ni nani ni nastana.
Nani ni nani ni na. Anam nani.
Nani. <laughs> Nani. Nani de iyi futbolcuydu he. Nani fut futbolcu olan Nani'yi biliyorsunuz değil mi arkadaşlar? Ana. Eyvah. Anam anam kim o? Edgar mı?
Edgar.
Çok güzel. Ver. Hadi ver. Versene versene.
Allah Allah. Ama sayılmaz. Ben de
Tamam, bir daha hemen oyna o zaman. Of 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 of. Crow mu? Yenilirsin hemen ki. Ben seni bilmiyor muyum?
Yo. Hakikaten çok iyi vuruyor Crow. Olur yani.
Anca bin iki yüz hasar. Çatırt. Evet arkadaşlar. Size bir soru soracağım. Sizin hesabınız kaç kupa, kaç karakteriniz var?
Yine beş.
Ver.
Aa, Ati. Ati. Ati uşa.
Şimdi ben kimle oynayacağım sizce biliyor musunuz?
Ay.
Kimle kim oynayacak?
Özür dilerim arkadaşlar. Oturayım şuraya. Abi bir sehpa getir. Ay ne sehpası. Bir koltuk getirsene.
Koltuk mu getirsin?
Abi şurada. Arkadaşlar bir saniye. Hadi bakalım.
Sör seçtim arkadaşlar.
Surge.
Aa, arkadaş olduk.
Abi vur onu.
Selamünaleyküm.
Vur onu. O da seni vurmaya niyetlenir bak.
Çatır. Tüh be, yemedi.
O da sana bir vurur abi var ya.
Vurmaz vurmaz.
Vurur vurur.
Yanıyor.
Vurur.
Hadi bakalım gidiyorum ona. Bakalım vuracak mı vurmayacak mı? Hı? Uno.
<laughs>
Ödüm koptu. Ha, bir şey yok.
Anam Piper.
Ama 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 yok artık.
Oy. Ay Piper. Hadi be oğlum. Oy.
Ya.
Abi kaç.
Huya. Birini ben alayım, birini sen.
Uviye. Anam.
Hiç, hiç iyi niyeti yok gibi bunun.
<laughs> Bence de. Çünkü dönmedi. İki. Dönmedi iki. Dom dom. Dom dom.
Hayır, sakın. Aa! Ha. Wow.
Abi bir tanesini vur. Abi şimdi gaz ayağım.
Kaçma. Kaçma benden. Tüh be.
<laughs> Arkadaşlığınız bozuldu ki.
Lan vurma.
Ay pardon özür dilerim.
Of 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 of. Ha ha. Kazandım.
Abi al.
<laughs> Tekrar oyna dedim.
Abi neden tekrar oyna dedin ya? Neyse Surge ile hiç iyi oynamam.
<gasps> Kupa gidecek o zaman. Hepsi benim hatam. on dört bin kupa olma hayalleri. Dı dı dı. Eyvah. Anam kaç. Niye bu kadar kötü oynuyorsun?
Abi dedim ben sana.
İki. Kaçma. Gel buraya.
Atmak hoşuma Gidiyor.
Ya internet çek.
Abi çok kısa sürdü ya.
Ver.
Abi çok kısa sürdü. Ya ben sana hiç iyi oynayamam.
Hadi he, hazır ver. Hazır ver. <laughs>
Hazır.
Evet bu arada dün AFAD günü müydü neydi? AFAD günü müydü neydi?
Ay doğru işte demiş.
Evet. Tostluk savaşı. Aa, tost yapacakmışız.
Tost mu?
<laughs> Arkadaşlar tost yapacakmışız. Cihangir şu benim yaptığım haritaya bir baksana. Mor olan adını unuttum.
Hangisi? No.
Ne olur.
O bu benim en iyi oynadığım harita.
İsim bulamadım. Ne saçma. İsim bulamadıysan...
B'de çok iyi oynuyorum ben burada. Kanki toşlar. <laughs> Kanki.
İsim bulamadıysan neden adına isim bulamadım koydun? Dıt dırı dıt dıt dıt.
Ben yapmadım ki, sen yaptın.
Sen yaptın.
Sen ayarladın.
Sen yaptın. Ben bilmiyorum. Evet, Cihangir burada hep birinci olur arkadaşlar. Hiç kimse onu yenemez. Benden tabii. Benden ha, ben hariç tabii ki arkadaşlar. <laughs> Hani, hani.
<laughs>
Al onları. Al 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 al. Barley'e bay bay dedik.
Hadi üstünde Barley bay bay.
Hı. Hiç anlamı yok ama hiç benzemiyor birbirine. Anam.
Yaparız.
Yaparız. Of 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 of. Çocuk oynuyor. Ben vallahi on dört bin kupa olmak istiyorum. Ben o yüzden kupa kasacağım. Yani o nasıl bir alma tarzı?
<laughs> Abimin içinden geçtim resmen. Abi bir şey diyeyim mi?
De.
Ben tutmaktan sıkılıyorum ya. Bir sehpa mı ayarlasak?
No. Yeah. Vallahi tutacaksın. Tutmak tutmaktır. <laughs> Kupa kupa de.
Şunu bir alayım.
Zaten oturuyorsun.
Hı.
Cihangir.
Ay.
Aa! Çok saçma.
Neyse şöyle yapıvereyim. Özür dilerim arkadaşlar. Şimdi daha kolay oldu.
Evet arkadaşlar, Cihangir'in yüzünden yandım.
Benim nerem yüzümden? <laughs> Nerem yüzümden?
Ben şu an her şeye bakarak oynuyorum.
Ay. Pardon.
Aa! Cihangir dur, bu da sevmiyor çünkü oraya bakıyorum.
Hı.
Bahane gücü. Ne yapıyorsun Cihangir?
Ay. Şunu yerine koyuyorum. Heh.
Let's party.
Şunu da şöyle yapayım. Yap, yapamadın.
Of.
Ben muhteşemim.
Sen muhteşemsin.
Dört. Dört diyelim.
Hiç eğlenceli bir anlamı yoktu ama yine de güldüm.
Dört. Dört.
Ha hayt.
Dört.
He heyt.
Dört, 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 dört.
He he. Aa, bundan sonra başka oyun da oynayalım ya.
Evet. Başka bir oyun oynayalım.
Ama ben oynayacağım ilk.
Aa, şu petrol kafa denilen oyun yüklenmiş ya.
Petrol kafa ne ya? Petrol kafa.
Gra- Grafikleri çok güzel, tam senlik.
Oo, hakikaten mi?
Onu oynayalım.
Benim için mi yükledin?
Evet.
Arkadaşlar bunu size söyledim tabii, arabaları çok severim.
I, ı, ı.
Hesaplaşma mı? Aa, şimdi hesaplaşma.
Ha ha. Bu kadar basit.
<laughs> Turlarca.
Bence bir yer buranın içinde beni ben kovalıyorum, o kaçıyor da. Dur bir de ters gideyim.
<laughs>
Hı?
Ya.
Orada mısın? Oo! Tam aklıma geldi.
Aa, Shelly. Çok basit guys.
I.
Ya çok basit. Abi. Sakın yaklaşayım deme.
I, I, I. <laughs> Oynamayı bilmiyor. Ben onun uzağındayım, ultisini bana attı. Ana, <laughs> havadayken vurdu.
Aa, havada. Abi al.
Dur bir görev. Bir şey yok. Hadi bakalım petrol kafa.
Petrol kafa. Al abi. Petrol kafa. Petrol.
Şimdi petrol kafaya başlıyoruz. O ne? Kimsin?
Oo. B M W'ye koşe.
Çık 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 çık.
Hangisi? İzin verme, izin verme.
İzin verme.
İzin verme. Hangisi?
Türkiye.
Ha?
Dur.
Ha.
Claim. T.
Hangisi?
P, P ile başlayan herhalde. P ile baş.
Oh.
Yok değilmiş. Petrol. Diğeri o zaman. Ne yapıyorsun Cihangir? Heh, Türk. Türkçe. Heh, kapa. Kapa de.
Kapa geliyor.
Heh, dedi.
Uuu, arabaya koşa.
Golf.
Hangisi?
Bence yok, parking. Parking.
Türkiye.
Bir.
Ama bence önce bir öğrenelim oyunu.
Yok yok.
Önce oyunu bir öğrenelim.
Ne yapacaksın?
Bilmem ne yapacağım.
Öğrenince bende olacak burada. Bu arada. Tak kemerini.
Sıyırdı niye? Trafik ışığı kral. Cihangir kurallara dikkat etsene. Kırmızı yanıyor. Çocuğum kırmızı yanıyor. Kamerayla oynuyor ya. Kaybettin. Ver.
Neden kaybettim?
Ver şunu.
Abi ben drift atmak istiyorum sadece.
Tut şunu.
Ben sadece...
Drift mi atmak istiyorsun?
Evet.
Allah Allah.
Drift atmayı çok seviyorum ya.
Ana menü.
Ama nenü. <laughs> Ama nenü.
Şimdi
Arabamız çok kötü ya. Modifiye edebiliyorsak modifiye edelim ya.
karakter.
Modifiye edebiliyorsak modifiye edelim.
Aa, bu karakter Türkmüş.
Adı ne?
Türk. Guardian.
Leo.
Leo. Başka. El Totoro. Ay.
<laughs> El Toro. El Toro.
Eto ile
Etoile.
Ghost.
Uy. Karaktere koşu.
Hase.
Hase.
Beowulf.
Uuu, karakter yıkılıyor be ya.
Türk. Türk'ün ismi ne? Neden Türk koymuşlar?
Türk.
Türk gibi adam da ondan. <laughs>
<laughs> Aynen güldüm.
Yarış modu. Ana yarış yapacağım. Az sesini mi kıssak?
Oy.
Allah Allah Allah.
Hadi abi.
Babala. Beni geçemezsin. Ezik.
Abi ya geçerse?
Ezik. Geçemez ki ezik.
Ezik demeden önce konuş.
Ana yanlış gidiyor.
Son gülen önce gel güler.
Kestirme mi kullanıyor ya bu?
Efendim?
Kestirme mi kullanıyor bu?
Olabilir.
Ben yanlış mı gidiyorum? Bir dakika. Yanlış mı gidiyorum ben? Evet şu an yönüm şaştı. Yanlış gidiyormuşum ya.
Tüh be.
Ben kaçıncıyım?
Tümse. Abi önde misin sen ya?
Ne bileyim. Bir şey de yazmamışlar. Tövbe.
Yazar ya. Neden yazmasın ayol?
Kazandınız. Yeah. Ben buyum. Al bakayım. Hadi bakalım biraz daha oynayıp kapatalım. yirmi bir dakika olmuş. Sen de oyunu kapatalım. Yarın yine video çekeriz arkadaşlar, merak etmeyin. Uzun zamandır video çekmiyoruz. Hepinizden özür dileriz. Zaman bulamadık. Ono. Pati çeksene bir pati çek ne olur. Pati çek pati.
Şeker
Det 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 det. Atölye. Aha.
Ya modifiye de yok.
Modifiye de mi yok?
Yok.
Bence gece oyna. Gece. Gündüz gece.
Abi sen ya zamanla yarış modu mu oynuyorsun?
Yo. En sondaki mod.
Ne?
Yarış modu.
Çok sıkıcı. Gündüz. Ben böyle yapmayı seviyorum ya.
Gündüz. Gündüz. Fıçı fıçı fıçı. Tren. Emniyet kemeri kuralı geçildi. Taksana emniyet kemerini. Anam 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 anam. Ben de oynayacağım. Plaka sıfır altı mı? sıfır bir mi yoksa?
Sıfır bir.
Aa, Adana. Adana'ymış. <laughs> Üçüncü vitestesin şu an. Yanlış yön kuralı başarısız. Cihangir şu an ters şeritten mi gidiyor?
Yo.
Oyunda ne kuralmış arkadaş ya. Ne dıt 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 ne dıt dıt dıt. Dıt dıt. Sen mi çalıyordun?
Evet.
<laughs> Ben de bize çalıyorlar sandım. Ne yaptın?
Fark edemedim ya.
P'yi al, P'yi.
P ne alaka?
Park edince P'yi alınmaz mı abicim?
Abi park etmeye çalışıyorum ben daha.
Hey. <laughs>
Acemi sürücü olduğum için.
Hadi R'yi alsana. Hadi. Bir et azıcık ileri.
Olmuyor. Ay,
Of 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 of. Biraz dön şöyle. Hı. P'yi al, P'yi. Kazandık. Son ben oynayacağım, ondan sonra bitir.
Ay abi bence bitirelim ya.
Yok yok, bir daha oynayalım da. Bizi sevgiyle bizi izleyenler size sesleniyorum.
Tamam, son bir tur ama.
Pil gücü on kaldı, neyse.
Aa.
Neyse neyse zaten bitireceğiz birazdan. Hadi. Alsana şunu, elimde kaldı. <laughs>
Allah abi diyormuşum ya. Abi bana neden böyle garip garip şeyler oluyor ki? Ama oyun çok güzel. Video, videodan sonra bence oynayalım. Ama önce derslerimiz. Derslerimiz yok ki. Öyleyse dünya küresi. Dünya küresi de var ki.
Gece. Oh, gece. Şimdi.
Ana sıfır bir A B sıfır iki.
Ahmet Bayram. <laughs> Ahmet Bayram sıfır iki. iki yaşındaymış ya. <laughs>
Anam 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 bismillah. Drift atmaya çalıştım.
Ve atabildin medin. Atabildin mi?
Şöyle bir drift atalım.
Atılmıyor ki. Abi.
Ne? Burada trafik ışığı mı? Trafik demişim ya. Anam.
Kaybettik.
Bir daha oynayacağım bana.
Abi.
Yapana kadar. Bu sefer yapacağım zaten. Yapana kadar.
Ay yere oturayım be. Sırtımı da yaslayayım. Oh. Ayaklarımı da sallayayım. Oh. <laughs> İki şeyi de yanlış yaptın. Tebrikler abicim.
Ama bir şey doğru yaptım.
Neyi?
Emniyet kemeri kuralı.
Evet o doğru da herkes takıyor.
Ama frene basmadı yavrucuğum.
Abi çünkü fren de komple kendiliğinden olmuyor. Fren de yukarı aşağı yapılabiliyor frende de.
He. Ben o zaman direkt el frenine basacağım ya. Ben böyle kontrollere alışık değilim ki.
<laughs> Ne yaptım ben şimdi? Oy.
Tablet karardı.
Tablet kararmadı bir kere. Gel gel. Abi gel. Abi gel dur. Topla. Ha park ette. P'ye bas.
He, basacak. Evet arkadaşlar.
Bu videodan da bu, bu kadar olsun. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Yorum, at, yorum yapmayı unutmayın. Görüşürüz.